Dağda kendiliğinden çıkan organik madımak. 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 Dudu abla, koca sabahtan beri sen arıyorum. Gel buraya, ben sana otu soracağım, gel. Bak şu otu, ben bu otu e, ne diyoruz? Bunu ben madamak, madam.
Ben madamak.
Ha, buna biz bir şey diyoruz ama. Şeytan.
Biz şeytan kulağı.
Hmm. Neredeydin abla? Sürdüğüne bak.
Söğürdüğüne gittim.
Allah sen ta o şeye kadar vardım, göremedim, geri koşa koşa. Bura gitmiştir diye bura geldim. Acık şeyle otur bu.
O sen buyur. Sana işini bırakan.
Hoş geldin. E buraya.
He.
Bura niye gövere etmiyorsun Dudu abla sen? Su yok mu?
Ya. Su da var da hepsinin hakkından gelemiyor.
Burayı, burada bir sene nasıldı domates? Ya neydi o Dudu abla?
Domatesim, biberim hepsi oluyor da şey ekeceğim, misir ekeceğim bunu.
Dudu abla bura mısır ekemezsin.
Ya.
Bir günde domuz şuradan çıkar hepsini ele, dalı şey eder yani. Papaz eder. Yer yani yer.
İnekler atma misir ekeceğim.
Ha işe sübek çevirmeyecek. İşeyler ekiyor.
Evet, inek.
Ee, aşikerlerle aşablalar ekiyor. Hemen daha sübeğe şöyle daha yeni hani işe olur olmaz onu kesiyorlarmış.
Hı. Hı, Onlar balle yaptı da ben balle ettirmem.
Balya yapıyorlarmış.
Atarım önlerine. Şimdi dağa gidemediğim zaman yola yola atıverin önlerine. Buraya.
Yola yola atıverirsin ineklerin buzağların önlerine.
Hı, buraya yakın ya.
Ha iyi. Şey domuz ne zaman işlendi mi, sübekler erdi mi o zaman yiyormuş.
Hı, odur. Hı, o zaman geliyor. O zaman geliyor. Onu telin içine edeceksin yemeği. Bağları bıldır, kumpurun kıylağını ediverdim. Bol bol yetti. Yine kumpurun kıylağını atacaksın hemen.
Kaynatma falan.
Hı, götür gideceksin.
Ha. Ha.
Kumpurun kıylağını öyle ciz edeceksin etrafına.
Hı hı.
Sıvarlıyor kumpurla bir ya.
Hı hı.
İkişer üçer sübek çeviriyor.
Hı.
Kumpurun kıylağını onu dikip geleceksin.
İlkbaharın şifalı otlarından bir tanesi de madamak. Madamak. Şöyle. Madımak. Aslında madımak. Bizim köyde daha önceleri buna şeytan kulağı diyorlardı. Şimdi ise madamak diyorlar. Aslı madımak. İlkbahar ayı gelir de madımak yenmez mi? Şöyle kökünden yolmuyorum. Kırkıyorum taze yerlerinden. Kökü nasıl? Bir tanesi sık şuradan bir sık yerinden yolup sizlere gösterebilirim. Gazayım bir tane.
Dağlarda, doğada çok olur bu. Gübreli, güzel, hani böyle tersli hayvan gübresi olan yerlerde daha çok olur. Kökünü çıkaramadım. Evet. Kökü şöyle hafif kızıl gibi. Şu şekilde. Madımak. Tepelerini kırpacağım taze yerlerinden. Şöyle uçlarından uçlarından koparacağım. Burası Dudu teyzelerin bahçesi. Dudu teyzelerin bahçesi. Oradan topluyorum. Dudu teyzenin haberi var. Gene emin otu. Emin otu da çiçeğe kaçmış. Emin otunun çiçeği mor mor. İşte şöyle şöyle. Açmamış daha da. Açmaya yüz tutmuş. İşte tazecik. Fazla almayacağım. Bir pişirim alacağım, tamam. Her şey güzelleşti. Nisan yağmurlarını yiyen her şey güzelleşti. Soğan, sarımsak, her şey.
Doğada yiyeceğiz. Şifalı bitkileri toplayıp yiyeceğiz. Otları yiyeceğiz. Rabbim bizim için bunları insanlar için vermiş. Ve taze taze tam zamanı. Tam zamanı. Köyde hayat muhteşem. Ben bu hayatı seviyorum. Severek yaşıyorum. Sabah kalktığımda dağı doğayı şöyle dolaşmadan yapamıyorum. Dağı doğayı dolaşacağım. Gezeceğim. İçim açılıyor. Tam bana göre bir hayat. Gezmek, yeşilliklerin içinde dolaşmak bana göre bir hayat. Yani beton yığınlarının içinde oturmak bana göre bir yaşam değil. Severek yaşıyorum bu hayatı. Cani gönülden, içimden geliyor. Karalı tencerede yemekler yapmak, çaylar pişirmek, pişirdiğim çayları ikram etmek tam benim hayatım. Yani benim istediğim bir hayat. Üşenmiyorum. Üşenmiyorum. Gece bile kalkıp ateş yakıp yemek yapabilirim. Sahur bile hazırlayabilirim. Yeter ki sağlığım yerinde olsun. Çünkü içim kıpır kıpır. İçimden geliyor. İçimden geliyor. İçinden gelmeden zaten hiçbir şey yapamazsın. Ne bahçe işi yapabilirsin, ne çapa yaparsın. İçinizden geldiği zaman güzel. <laughs> İçinizden geldiği zaman mutluluk veriyor. Zoraki mecburu olduğunda tabii mecburu yaptığımız işler de var. Lakin bahçe işini, köy işini, karalı çaydanlıkla yemekler yapmak benim ta şuramdan geliyor.
Ee, kardeşim bir tanesi yorum atmış değerli izleyicilerimizden. Ee, köyde bir tane ev yapmıştınız. Arkaya neden ev yaptınız diye. Arkaya neden ev yaptık? Ön taraf prefabrik olduğu için ekmek yapmak için baca yok. Yani ekmek derken he, yuka falan bezme, gözleme yapmak için e, orada baca yoktu. Arkaya ekmek evi, e, kiler gibi ocakbaşı yaptıralım dedik. Ve bacamız bir türlü olmadı. Kaç kere yapıldı, içinden işte biraz yontuldu, ağzı örüldü. Hayır, bir türlü baca çekmiyor. Yani ağzını geniş dediler. Ağzı geniş. Geniş olmasına rağmen e, hani geniş olduğu için çekmiyor dediler. Ördük. Yarısına kadar ördük. Ona rağmen çekmedi. yüzde elli anca çekti. yüzde yüz bacaya duman gitmiyordu önce. Şimdi yüzde elli gidiyor. Yani sorun bacanın üst tarafında, ağzı yani içerisi darmış yani. Dıştan ne kadar geniş görülse de bütün tuğlayla örülmüş o. Sade baca tuğlası konulmuş. O fark edildi. Yani o yüzden arkaya yaptık. Biraz da şuralarda varsa oralardan alayım. Şöyle. Ay, Dudu teyzenin ıspanakları ne kadar güzel olmuş. Tam sarmalık olmuş da. Sormadım, bunları alamam. Sade madamak toplayacağımı söyledim Dudu teyzeye. He. Erken kirazı sanırım pırıl pırıl açmış. Güneşte inci gibi görünüyor. İşte bunlar beni mutlu ediyor. Dolaşacağız, gezeceğiz. Böyle çiçekleri, baharları tabii ki de madamak da toplayacağız. Toplarken da hava almış olacağız. Gönlümüz gözümüz açılacak. Geziyoruz gayrı biz de. Muhteşemsin. Kira, kiraz ağacı. Seni yaradana, bu çiçekleri açtırana kurban olurum ben. Kuşların sesine, çağıl çağıl akan derenin sesine, kurbağaların ötüşüne kurban olurum. Evet. Baharlar gari her yerde açtı. Manzara güzel, yeşillik güzel. Her şey güzel.
Kadir'in arı evi. Arılar var mı? Bu da turpotu. Bu da yabani hardal. Güzel şöyle çiçek gibi. Baharın güzelliklerinden bir tanesi de turpotlarıdır. Onlar da ilkbahar ayının güzellikleri, güzelleridir. E, arılar yok. Aa, kuru petek. Arı yapmış bunu ama kuru. Demek sulayamamış. Madımağı topladım arkadaşlar. Az topladım. Çok toplamadım. Çünkü Dudu teyzeye de lazım olabilir. E, misafiri gelebilir. E, Dudu teyzenin dünürü çok seviyormuş. Burcu'nun annesi madıma. Kendine lazım olabilir. O yüzden çok toplamadım. Az topladım. Hemen bir pişirim kadar. Bizde bir vurum derler. Bir vurum, bir pişirim, bir pişirim topladım. Ee, aslında madamak çok var dağlarda, her yerde çok. Burası yakın, bir de temiz. Temiz olması da önemli. Ee, hayvan gübresi de olduğu için çok taze taze güzel olmuşlar. O yüzden buradan topladım arkadaşlar. Madamakları taze taze topladık. Tertemiz yıkadım. Şöyle süzgüye koydum. Suları süzülsün. Doğrayacağım. Bunları doğrayacağım. Çok taze ve çok güzel. Doğadan, dağdan tencereye girecek. Köyde topladık. İzmir'de pişiriyoruz madımakları. Yeter kadar zeytinyağı. Doğramış olduğumuz kuru soğanlar. Soğanlar pembeleşesiye kadar kavuracağım. Soğanlar pembeleşti. Birazcık salça. Salça kavruldu. Güzelce. Bulgur. Azıcık bulgur koydum.
Bulgur da kavuracağım. Bulgur da kavruldu. Su. Suyla açacağım şöyle salçayı. Suyu da koyduktan sonra doğradığımız madımaklar. Madımak. Doğradığımız madımak. Madımakları katıyoruz. Evet. Yoğun salça sevmiyoruz biz yemekte. Şöyle kararında bir salça koyduk. Siz isterseniz daha yoğun salça koyabilirsiniz. Dağdan doğadan tencereye girdi madımak. Evet.
Evet Ülker Hanım, şimdi böyle e, kuzinede fırında patatesli e, incik yapacağız. E, şöyle birkaç diş de aralarına sarımsak koyayım, mantarlı.
Şunu bir belirtelim mi?
Şöyle. Heh.
Bunlar tavuk incik mi?
Evet, tavuk incik.
İncikleri üçe dörde parçaladın, böldün.
Tabii parçaladık. Ha, böyle fırın tepsisine koyduk. Şöyle üzerine tuz ekeceğim şöyle. Tamam mı?
Tuz.
Biraz tuz ekeceğim.
Evet.
Biraz karabiber üyüteceğim.
Karabiber.
Evet. Karabiber üyüttük.
Evet. Biraz da
Şöyle biraz acı mı bu pul biber?
yok.
Tamam. Şöyle biraz pul biber atacağım üstüne.
Normal acı. Bakalım. Şuraya getir bakalım. Acı mı?
Şöyle. Hı.
Yok. Kendi yaptığım biber.
Tamam.
Acı değil, acı değil.
Acı değil.
Acı değil. Kır.
Kekiğimiz vardır inşallah.
Kekiğimiz var.
Nerede bulabilirim? Şöyle biraz Ülker Hanım'ın kekinden de ekelim. Dağ kekiği.
<laughs> Evet. Kekik de ektik.
Tamam.
Oo, bol baharat oldu.
Evet, bol baharatlı. Bol baharatlı güzel olur.
Güzel oldu. Sarımsakları. Bütün mü atıyoruz sarımsakları?
Bütün attım Ülker Hanım. Şöyle mantarlar da şöyle bütün veya kıyabilirsin de.
Tamam. Ha.
Aslında kıyalım biz bunu ya.
Bütün olsun bütün.
Bütün mü olsun? Tamam.
Ben bütün seviyorum. Bütün bütün.
Tamam.
At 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 at.
Sen bütün sevdiğin için bütün koyuyorum zaten yani.
Aynen aynen. Bütün.
He, şöyle.
Bütün. İstiyorsan badem soğan koyabilirsin.
Tabii.
Ama gerek yok.
He, aynen.
Ha, yiyemeyiz, çok oldu ya.
O zaman mantar çok, patates e, atmayalım biz buna Ülker Hanım.
Patates atmayalım. Soydun muydu?
Soymadım.
Tamam, soymadıysan hiç patatese gerek yok.
Tamam, patates atmayalım. Ülker Hanım mantar hastasıdır.
Atmayalım.
Mantar çok sever. Onun için bol mantarlı olsun.
Aynen. Tamam.
Bol mantarlı.
Bol mantarlı. Bir tane de buraya, buraya, şuraya.
Tavuk incik olsun.
Ha. Tamam. Buna biz birazcık su koymamız gerekiyor değil mi?
Eh.
Birazcık su.
Çok az koyacağım.
Tamam, bardakla değil mi?
He.
Çünkü sen bir kere yapmıştın, koymuştun da.
Evet evet. Çok az.
Evet.
Yapışmaması için dibine böyle. Zaten e, azıcık zeytinyağı koydum ben de bize yapışmasın diye.
Ha.
Biraz da su koyabiliriz. Şöyle bir çay bardağı kadar olabilir bu.
Tamam. Her yeri. Ha.
Şöyle bir çay bardağı suyu da şöyle buharda. Üzerine de bir kapak kapayacağız aynı kapakta.
Ha, aynı kapağını kapatacağız ve fırına vereceğiz.
Tamam. Ay bardak kırıldı.
Hazırdır.
Şeye vurdum.
Çeşmeye vurdum. Olsun.
Çeşmeye vurdum. Tamam.
Canın sağ olsun. Nazar çıktı diyelim.
Aynen. <laughs>
Bulgurlu madımak. Yemeğimiz hazır oldu. Sobamız yanıyor. Çay suyumuzu koyduk. Ve mantarlı incik. Onu da fırına verdik. İnşallah şöyle yeni verdik daha. Heh, tamam. Isınmamış daha tepsi de ondan elimle tuttum. Suyumuz kaynasın. İftar yemekleri pişsin. İçeride soba yanıyor. Su şakır şakır kaynıyor. Yemeğimize bakalım. Baharatlı ve mis gibi kokular saçıldı. Şöyle koyalım. Yanmadan pişsin. Ve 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 dışarıda yağmur. Yağmur yağıyor. Sular akıyor Şahin Bey de.
Ben de seyire bakıyorum bir kere.
Balkondan bakıyor.
Evet.
Ne güzel oldu, temizledik. Ben de geliyorum.
Evet, Ülker Hanım. Nasıl kıpkırmızı oldu şöyle. Görüyor musun görselliği?
Görüyorum. Dur şey yapayım. Ha, şimdi daha güzel göründü.
Şöyle bak. Şöyle koyayım şuraya.
Bakalım bakalım pişmiş mi tavukları?
Pişme mi lan?
<laughs> Pişme ya.
Pişme ne kelime? Dağıldı dağıldı bak. Bak lokum lokum bak nasıl kopuyor görüyor musun? Bak lokum.
Fırında mantarlı incik.
Görüyor musun? Bak nasıl kopuyor.
Kuzinanın gözünü seveyim ben, kurban olayım kuzinaya.
Tabii canım kıpkırmızı bak şu kaliteye bak.
Mantara bak bir de.
Bak.
Ha, baharat.
Mantar zaten su su.
Ha, o da güzel pişmiş.
Oh. Hiç zeytinyağı.
Zeytinyağı değil mi? Ekmeğimi banacağım.
Aynen öyle bir kere. Madımak.
Sıcak mı ki bu da?
O da sıcak.
Madamak.
Madımak yemeği.
Oo, soframızı kursak gayrı iyi olur gayrı.
Tamam. O zaman hazırlayayım ben.
Evet.
Gelsin bakalım bir kere sofralar.
Evet.
Hemen getiriyorum.
Madımakları köyden topladık. Orada pişirmeye vaktimiz yoktu. Buraya gelecektik. İzmir'de burada bahçedeki evimizin mutfağında pişirdik. Ee, yemekleri pişirdik. İftara bayağı zaman var. Birazcık daha şuralardan, otlardan yolayım dedim. Çünkü tekrardan köye döneceğimiz için acele ediyoruz yani. Bizim için on dakika, on dakika bile çok önemli. İzmir'deki bahçemizden hepinize sevgiler gönderiyorum. Gelincik çiçeklerinin arasından. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sevgilerle kalın değerli sevgili YouTube ailem.